Mümtaz Bey'i görmek istiyorum.
Mümtaz Bey bu sabah Avrupa'ya gittiler.
Ne zaman dönerler acaba?
15-20 gün içinde dönerler.
Hevesini aldı, sonra da tekmeyi attı değil mi? Evliyim, çocuklarım var dedi değil mi? İşini iyi bilir o namussuz. Niye geldin bana?
İş istiyorum.
<laughs> İş ha. Soyun vücudunu göreyim. Dansöz yapacağım seni. Müşteriler senin gibi körpe kızlara bayılır. Hadi. Uzatma, soyun. Göğüslerini, göbeğini, kalçanı görüp ona göre fiyat biçeceğim. Lafımı dinle. Beş parasız, kimsesiz bu koca şehirde ne yapacaksın? Sana söylüyorum. Hadi gel. İmza at şuraya. Dansöz elbiseleri falan alırsın. Selma Hanım'ı otele yerleştir. Kulüpte çalışacak. Yemeği de lokantadan gelsin otele. Sen de arada bir uğrar kontrol edersin.
Baş üstüne.
Sevmiştim seni 13 yaşında, titrerdin bana dokunduğumda.
Gel benimle, müşteri istiyor seni. Bekletmeyelim, belalı birine benziyor. Daha ilk gecesi dedim, bayıldı zevkinden. Kes kesebildiğin kadar. Beni de unutmazsın. Hadi.
Dalar gözlerim.
Şule Hanım.
Ben de Avni, buyur otur. Şampanya, bir de şu meyveyi tazele.
Baş üstüne efendim, baş üstüne.
Büyülenmiş gibiydim ben kanardım her sözüne, senden başkasını sevmezdim. Nasıl da tatlı tatlı güler güler yüzüne, senden başkasını görmezdim. Büyülenmiş gibiydim ben kanardım her sözüne, senden başkasını görmezdim.
Hele şöyle bir ağzımızı ıslatalım.
Sıcak duygular, tatlı hayaller,
Ben içmesem olmaz mı?
Kadınla içmedim mi tadını alamam ben bu meretin. Buradan sonra otelde de devam ederiz içmeye.
Çek elini.
Bu gece benimsin. Fazlasıyla memnun edeceğim seni. 2000, 3000 de sana vereceğim. Hı? Otur!
Öldür istersen gelmeyeceğim, bırak kolumu!
Beni buralarda madara mı edeceksin ulan? Gebertirim yoksa seni!
Sen git. Hesabını verin beyin.
Buyurun efendim, hesabınız.
Yuh be, 1570 lira ne yedik ne içtik be, üstelik karı da tüydü.
Ama beyefendi...
Düzeltsinler şu hesabı, bir kuruş ödemem. Hadi bas!
Öyleyse lütfen müdüriyete kadar buyurun. Orada düzeltirler.
Gidelim bakalım.
Ne var Şakir?
Hesabı ödemek istemiyor.
Ödemiyorum, ne olacak? Benim alnımda enayi damgası mı var? Bir içki, bir meyve 1570 lira. Benden 500 kağıttan fazla çalışmaz.
1570 lira dediler.
Sen karışma! Bırak kolumu!
1570.
Bırak kolumu, dur ödeyeceğim! Kolumu kıracaksın!
Bırak. Motor yoldaymış, kamyonlar hazır mı?
Hazır.
Rıdvan'la Necati'yi al, hemen yükleyin.
Baş üstüne patron.